Selamünaleyküm arkadaşlar. Su, ateş ve ahlak arkadaşlık kurmuşlar. Birbirleriyle sohbet ederken birbirlerini de merak etmeye, tanımaya çalışmışlar. Suya sormuşlar. Ey su, eğer seni kaybedersek nasıl bulacağız? Su cevap vermiş. Nerede bir su şırıltısı duyarsanız ben oradayım demiş. Sıra ateşe gelmiş. Ey ateş, eğer sen kaybolursan seni nasıl bulacağız demişler. Ateş cevap vermiş. Nerede bir duman görürseniz ben oradayım demiş. Sıra ahlaka gelmiş. Ey ahlak, sen kaybolursan seni nasıl bulacağız demiş. Ahlak düşünmüş, düşünmüş, bir süre sessiz kalmış ve dönmüş demiş ki, eğer beni kaybederseniz bir daha bulamazsınız. İnşallah ahlakımıza sahip olan bireylerden olalım. Sevgi ve muhabbetlerimle.